Bak hadi.
Oldu mu doktorun kafası, tamam mı?
Tamam.
Çok güzel oldu.
Onları da kokun.
Ay evet, ayağı da çıkmış. Ayağını da tak kızım. Sena şu an üç parçalı bir yapboz yapıyor arkadaşlar. Meslek gruplarını çalışıyor.
Bakın. Ayağını kakamadım.
<laughs> Niye öyle oldu?
Ben taktırın köşesini kakarken ara kıktı taktırın.
Hı hı. Evet. Sen kafasını takmak için uğraşırken ayağı çıkıverdi. Hadi o zaman. <laughs>
<laughs> Kalk demediniz arkadaşlar. Bugün tak demek.
Arada olabilir öyle şeyler. O zaman bunu takmaya ne dersin? Bu kimin kafası?
Aksana.
Kimin?
Açıcının.
<laughs> Astronot.
Bunun.
Evet, astronotun kafası. Tak bakalım astronotun kafasını.
Tamam. Bak. Para kakatam. Kakata. Kakla. Kakla lütfen.
Harikasın. Aferin kızıma. Astronot da tamam. Kaldı üç tane kafa. Bunları da tak. Mesela bu hangisinin? Hı, ne dersin?
Tamam.
Evet, kaptanın. Gemi kullanıyormuş bu bayan. Al bakalım.
Tamam.
Oh, <laughs> anam düştü.
Anam. Senin yüzünden diş tadım. Anne ayağı.
Şöyle taklattır annem bunu.
Tamam sen tak.
Böyle tak.
Ben kakamadım.
Çünkü bak.
Ben takamadım.
Takarsın kızım, bir dene.
Tamam. Benim.
Evet, evet. Aferin kızıma.
Yaptım.
Birçoğu tamam zaten. İki tane kaldı. Biri bu. Bunu sana yaklaştıralım.
Anne. Benim.
Biri pilot hanım, biri de bilgisayar programcısı. Tak kızım hadi. İki tane de kafa kaldı.
Benim. Benim.
Ya Aras bunun bunun.
Evet, pilotun.
Yanlış anlamışız biz. Arkadaşlar kaşımız karıştı. Bu da denmez.
<laughs> Ve son parçamız. Bu da
Bu da hı.
bu erkek çocuğunun, evet.
Nerede?
Sarı saçları var.
Ne yapmış?
Gözlüğü var.
Ne yapmış? Kaka dedim.
Yardımcı olmamı ister misin?
Evet.
Bak. Burada zaten yarım bir göz var. Bu yarımla bu yarımı eşleştireceğiz. Tamamlayacağız.
Anladım kakaramış.
Çok güzel oldu.
Bitti.
Aferin kızıma. Çok güzel iş çıkardın.
Yani başka bir şey anlıyorum arkadaşlar.
Başka puzzle oynayalım. Hoşça kalın arkadaşlar.